Selam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Spiraling into Fredbear's oynayacağız. Yine gerçekten çok güzel gözüken bir FNAF oyunu. Yani şu tiplere baksana, bak film gibi. Zaten bu fan oyunları aldı başını gidiyor abi. Adamlar orijinal yapımcılardan daha iyi oyun çıkarmaya başladı bence. Ve arkadaşlar sesim biraz farklı geliyor olabilir. Bu soğuk algınlığı yüzünden. Sırf bunun yüzünden ses tonum değişti abi. Bildiğin Harley Sawyer gibi bir şey oldu sesim. Bak bak hatta bak.
My name's Harley Sawyer.
Evet, o zaman daha fazla uzatmadan play game diyorum ve başlıyoruz abi, hadi bakalım. Evet hocam, şimdi bir dakika. Fenerimiz var mı? Fenerimiz yok. Çok güzel. Bu şu an FNAF'ın hangisi? FNAF 1 mi? Yok. 1 mi lan? Olabilir. FNAF 1 herhalde. Bilmiyorum. Oo, bir dakika. Benim görevim falan ne acaba şu an? Beni attılar buraya direkt. Freddy? Altından Freddy yapmışlar lan. Ama bir şey soracağım. Oğlum ya ben hiç bunun yanına gitmeyeyim, dur. Benim büyük ihtimalle ofisi bulmam lazım. Bura mı ofis? Ne oluyor lan? Abi! Ne oluyor, ne oluyor? Abi merhabalar. No, what the Bizim adam bayıldı ve... Evet abi ne oldu? Ha, oyun gereği böyle mi olması gerekiyormuş? Herhalde. Yo, hayır. Mı? Evet mi? Evet, böyle olması gerek. What the Ben niye bu kadar kısa boyluyum?
Merhaba, merhaba. Beni duyuyor musun? Aslında kimsenin burada olmaması gerek. Ama beni iyi dinle. Sen buradaki tehlikeyi savuşturmak için davet edildin. Sana birkaç ipucu vereyim. Freddy iki kere güldüğünde masanın solundaki şalteri çek. Foxy'nin sinyali o gelmeden önce bayağı bir çığlık atıyor. Ondan saklanmak için bir dolaba geçebilirsin mesela. Chica öylesine dolanıyor. Yeter ki seni görmesin.
Evet abi, talimatları ve ipuçlarını aldığımıza göre birinci sorum şu olacak. Oyun neden bu kadar karanlık? İkinci sorum, ben bu herifleri nasıl kontrol edeceğim? Benim dışarıya çıkıp bir şeyler yapmam gerekiyor mu yoksa ofiste durmak en mantıklı şey mi bilmiyorum abi. Şöyle baksam, aa bak orada. Yani oradasın, görüyorum. <laughs> Oğlum. Bizim orada dolap var mı ya bizim? Oo merhaba Freddy. Aa fener. Oo tamam, fener varmış, çok güzel. Çok güzel. İyi ki de yapamamışım abi de. Ben o telefon konuşmasını da bir daha baştan mı dinleyeceğim?
Hayır, hayır, hayır. Abi. Abi o zaman ben hiç dışarıya çıkmayayım ya. Ya bunu derken de dışarıya çıkıyor olmam da biraz garip de. İnsanın etrafı keşfedesi geliyor yani. Böyle bir şeyin içindeyken. Abi o zaman ben şunun kapısını açayım. Tamam mı? Foxy gelirse hemen ona gireceğim. Aa bunu... Oho. Abi ben niye mini game'e girdim ki? Bir daha deneyeyim abi. Ben anlamadım ki. 8 tane kağıt bul mu? What the fuck? Ya ben çıkıyorum ya, bu ne? Ben çık abi çık. Bir de oyunun başına mı attın beni? Ya. Hay bir de şu telefondaki adamı dinliyoruz 2 saat ya. Hah, arıyor yine. Arıyor yine, arıyor. Alo. Abi şimdi şurayı açıyoruz. Burada burası hazır olacak. Foxy gelirse buraya direkt gireceğim. Geliyor. Geliyor. Gelsin. Gelsin. Gel. Ben girdim vallahi. Peki ben bunun gittiğini nasıl anlayacağım? Geldi. Geldi. Aa bak bak. Ulan dolaba ne vuruyorsun? Ben bunu açsam şu an ölür müyüm? Merhabalar. Yok ölmedim. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor yine. Duydunuz mu? Metal bir ses geldi daha demin. Bak. Buradan mı? Bir şey geliyor ama. Ne taraftan geliyor? Şu an var ya hiçbir şey görmek istemiyorum ya. Yani ne animatronik ne bir şey, hiçbir şey gör. Foxy bak ikidir aynısını yapıyorsun ama yeter. Yalnız bir şey daha mı geldi? Şu an. Abi ben buradan çıkmak istemiyorum ama ya. Oğlum bir şey geldi. Duydunuz mu? Farklı bir ayak sesi. Ben açıyorum abi. 3, 2... <laughs> Hayır. Hayır. Bonnie burayı görüyor olma. Oh! Bir şey diyeceğim. Bu hareket ediyor mu şu an? Freddy? Bir şey diyeceğim. Acaba benim ofiste durmama gerek yok mu? Çünkü Bonnie direkt olarak bana geliyor. Freddy'nin gülmesi lazım. Foxy zaten bağırınca geliyor. Yani o zaman belki de benim buralarda bir şey bulmam gereklidir. Evet abi bak burada da saklanma yerleri var. Bu hediye kutusu parlıyor şu an.
Yo, açılmıyor. Aa, burada Freddy. Oo, gözünü mü kırptın sen? Oo, Freddy abim. Evet, kolay gelsin, kolay gelsin. Her ne kadar YouTube profil fotoğrafım olsan da seni duymak ve görmek istemiyorum. Foxy'ciğim bekle, bekle, hemen giriyorum. Hemen, hemen giriyorum. Hemen işte girdiğim. Oy, baba geliyor baba. Gel şunun kafaya bak. Peki ben bu kapıyı ne zaman kapatmam gerek? Freddy abim. Bir anda, bir anda hızlanma da ne yapıyorsan yap. Bak bir anda hızlanma. Tamam mı? Kapattım vallahi. Buradan da mı bir şey geliyor lan? Bir şey diyeceğim. Bu kapı otomatik olarak açılıyor. Biliyorsunuz değil mi? Selamun aleyküm. Ha Freddy abim, sen beni böyle darlayacaksın ha. İyi de Freddy abim sen beni nereye? Allah'ın belası Freddy. Oğlum nereye geldim ya? Freddy Allah seni bildiği gibi yapsın Freddy. Foxy bağırdı. Nereye saklanabilirim? Nerede dolap? Dolap, dolap, dolap. Dolap yok ki. Etrafta dolap yok. Etrafta dolap yok. <laughs> Abi o zaman benim belli bir yerde durmama gerek yok. Ama ben şöyle bir dolap bulayım abi bir yerde ya. Sadece yani bir yerde gördüm dolabı da nerede gördüm onu hatırlamıyorum ki. Bak bu yine geliyor ya. Freddy sen beni çok darlıyorsun ama ya. O zaman gel. Ben seninle böyle oyun oynamak zorundayım oğlum. Freddy. Geliyor ki. Bir de bana geliyor direkt. Bir de bana geliyor direkt. Ayı Freddy, eşek Freddy, eşek Freddy. Hadi Freddy'm biraz hızlı, biraz hızlı. Lan. Bir an koşmaya başladı zannettim var ya. Gördünüz mü onu? Ya olmuyor ama yine bak aynı şey oluyor ya. Ya ben gidiyorum ya abi. Bak. Bir şey var. Bir şey var. Freddy'm. O ofisi boş bırakır mısın? Çünkü Foxy bağırınca benim... Bonnie sen niye koşuyorsun oğlum? Abi. Nereye gideceğim? Nereden gideceğim ben ofise ya? Selamun aleyküm Golden abim. Altından yapılmış benim abim. Altın çocuk abim. Dur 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 dur. Hadi Foxy'yi anladım da Bonnie niye koşuyor ya? Bir şey diyeceğim, bu oyunda niye Chica yok? Acaba farklı bir yerde falan mı? Freddy'nin gözler dönüyor deli gibi ama Bonnie... Yo, Bonnie aynı. Şu an düşünüyorum acaba Freddy aktif olduğu zaman ben nereye geçebilirim? Çünkü bu Freddy'yi falan bir şekilde ofisin dışında oyalamam lazım. Ne olur şuradan geliyor olma.
Allah seni bildiği gibi yapsın Freddy. Ben diğer taraftan gidiyorum abi ya o zaman. Çünkü başka bir şekilde burayı yapamam abi. Şimdi burada da Bonnie görecek beni ve o kovalamaya başlayacak herhalde. Değil mi? O ne? Aa tamam. Abi ben şuradan şu... Abiler. Abiler. Freddy! Freddy. Dolap yok mu be şuralar? Ah dolap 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 dolap. <laughs> Ben Bonnie'den nasıl kaçacağım ya abi? Ya bu oyun şaka yapıyor olmalı ya. Acaba Bonnie'ye flash tutmamam falan mı lazım? Bak aklıma o geldi. Benim bu herifi bir şekilde şurada oynatmam lazım. Gel lan. Gel. Freddy açayı oynamaz gel. Bu taktiğim ne kadar işe yarayacak bilmiyorum ama yine de deneyeceğim. Şimdi Bonnie beni görecek ve üzerime atlayacak değil mi? Geliyor. Geliyor. Oh. Aha Foxy bağırdı bu sefer de ama Freddy de geliyor olacak. Ne yap? Abi. Freddy ne olur biraz bana vakit ver. Freddy. Freddy ne olur. Freddy senin ben. Freddy. Tamam. Tamam Foxy'yi atlattık. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor yine. Yine bir şey geliyor. Selamun aleyküm abi. Aleyküm selam abim. Bonnie hala orada bekliyorsun ama. Bonnie! Bonnie bu yaptığın haksızlık. Ben seni şikayet edeceğim. Seni işten attırsınlar. Arkamda değil mi o? Evet. Hala kovalıyor değil mi o beni? Evet. Abi bu da mı kovalayacak beni? <laughs> Bu da mı kovalıyor? <laughs> Şu an peşimde bir tavşan, bir ayıcık var herhalde. Yok şu an bir tavşan var herhalde arkamda. Değil mi? Abi şimdi ofiste dursam Freddy geliyor. Ofiste durmasam Freddy, Bonnie, Golden Freddy beni sıkıştırıyor. Ve bunların üstünde bir de Foxy gibi bir derdimiz var abi. Acaba ofiste durmam daha mı mantıklı? Bir de öyle deneyeyim ya. Freddy. Freddy senin yüzünden bu hallere düştüm. Hayır yavaş yürüyor olsa bile direkt olarak bana geldiği için durdurma ihtimalim de yok. Kapı desen zaten kapı 3 saniye kapanıyor sadece. Sonra geri açılıyor. O yüzden Freddy'yi nasıl orada tutacağım onu hala anlamadım. Evet klasik Foxy bağırışıyla başlıyoruz yine gecemize. Tamam. Tamam ilk tehdit Foxy'yi zaten atlatmak kolay. Ya Freddy. Neyse bir şey demeyeceğim sana. Abi şimdi Freddy benim üzerime geliyorken benim nereye gitmem lazım ya? Eşek Freddy, eşek Freddy.
Eşeğe bak ya. Abi ben bunu nasıl tutacağım? Başka dolap da yok ki. Kapatsam kapıyı. Mesela şöyle. Hala mı geliyor? Hala geliyor herhalde. Kapı açıldığı anda direkt... Oho, Freddy. Bye Freddy. Hemen çekilin kapının önünden lütfen. Bye Freddy. Tamam, jumpscare yemedik, güzel. Şurada beni Bonnie görmesin abi. Bonnie görünce bizi kilitleniyor herhalde. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Oh! FNAF oynarken ofisten çıkmak caiz midir? Abi bu sefer buranın ben sol tarafında bekleyeceğim. Çünkü Freddy direkt olarak ofisime gelmesini istemiyorum abi. Abi Freddy her ne olursa olsun yine bu taraftan gelecek. Herhalde yani. Evet. Bayağı güzel abi. Çok güzel şu an her şey. Mükemmel. Foxy bana biraz vakit ver. O ne lan? Soda. Sodayı iç abi. Sodayı iç, koşacağız bayağı çünkü. Arkamızda bir tavşancık var ve bize doğru koşuyor. Değil mi? Önümüzde de bir ayıcık çıktı. Evet, tilkicik de bizi zaten takip ediyor. <laughs> Abi yeter yeter, yoruldum. Yoruldum, son bir kez denerim yemin ederim, sonra bir daha denemem ya. Abi bu oyunu kim yaptı? Freddy senin ben gözlerindeki ışığı... Abi bak, Freddy her türlü, her türlü o koridordan geliyor. Sağ koridordan geliyor ve bizi sıkıştırıyor. Bonnie zaten gördüğü anda bizi koşmaya başlıyor. Golden Freddy zaten bizi kovalıyor ve acayip hızlı. Foxy ikide bir bizi darlıyor. Ve üstüne üstlük daha Chica'yı görmedik bile. Bu oyunu nasıl bitirmemizi planlamışlar anlamadım gerçekten. Abi son denemem vallahi. Olursa olur, olmazsa da giderim. Salak Freddy. Eşek Freddy. Aa, Foxy buradaymış. İyi, benim bu kadar yakın olmam bayağı mantıklı abi gerçekten de. Hocam sizin Chica nerede ya? Gözükmüyor. Oğlum adım başı animatronik var. Ben nasıl kaçayım da neyden saklanayım ben abi. Dur şimdi Foxy bağıracak. Ben o yüzden hafiften ofise doğru gideyim abi. Foxy evladım, bağırsana evladım. Bu Foxy. Niye bağırmıyor diyecektim. Foxy'den bize Osmanlı tokadı gibi bir cevap. Foxy gelmiyor. Gidiyorum ben o zaman. Yavaş yavaş yavaş. Freddy harekete geçti mi? Geçti mi Freddy harekete? Yo, geçmemiş. Allah Allah. Bugün bana bir iyi davranıyorsunuz ha. Son şansım diye mi böyle yapıyorsunuz lan? Freddy harbiden...
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the
Ya Bonnie Allah seni alsın ya. Abi işte buraya düşünce. Bir dakika, Bonnie geliyor mu şu an? Şöyle kapatayım abi. Hem de nasıl geliyor abi Bonnie, senin ben kulağını...
Ne yapmam lazım? Bir dakika, tavşanlar ışık görünce durur. Hatta atasözü bile var ya. What the fuck? Dur dur. Abi atasözü bile var. Nereye gidiyorsun sen geri zekalı? Abi şu arkamdaki tavşanı alır mı biri? Uuu, motherfucker. İyi de abicim. Yok abi, bu olmuyor. Bu olmuyor abi. Bu olmuyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Gerçekten hiç gram zerre anlamadım. Yani zaten 50 tane animatronik var ve her yerden geliyorlar abi. Bu videoya koymadığım kısımlar da var. Oyunu yaklaşık 20 kere falan denedim ama yok abi, imkansız. Her türlü şekilde denedim. O Bonnie ve Freddy sizi illa bir yerde sıkıştırıyor abi. Sizi o dolaplardan uzaklaştırıyor ve bu sefer de Foxy'yi ölüyorsunuz yani. O yüzden abi bu oyun bu kadarlık olsun artık. Zaten büyük ihtimalle tek gece bu. O yüzden abi daha fazla zorlamayacağım. Evet arkadaşlar, o zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.